Ulaştırma Bakanı bizim hemşerimiz. Kozlu'ya kadar geliyor. Kozlu'dan Ereğli, belki de söylemiyorlar ona. yirmi dakikalık mesafe. Buraya kadar da gelebilirdi. Onu misafir etmekten büyük şeref duyardım, onur duyardım. Ona bir hamsi buğulama yapardım. Çünkü Trabzon'da e, ihtiyarlamış, yaşlanmış hamsiler gidiyor. Onlar hamsi yemiyorlar Trabzon'da. Burada ona çok güzel bir buğulama, isterse kızartma yapardım. Onu ağırlardım. Bir de söyleyeceğimiz dertlerimiz var. Çevre yolu yapılmadı. Çevre yolunun projesi bitti. Ödeneğin iz parası bırakıldı. Ödenek bekliyor. Kepez'de devamlı olarak kazalar oluyor. İnsanlarımız ölüyor. Sayın Bakanıma bunları söylemek isterdim. Aynı zamanda Ereğli Devrek yolu, bitmeyen aşk hala da sallantıda, bunları anlatmak isterdim. Tersanede devletin ilgilenmesi gereken kaymakamımızın çok sıkıntı çektiği problemler var. Bunları kendisine anlatmak isterdik. Zonguldak, Filyos, Kozlu, on beş dakika ileride Ereğli. AK Parti yetkilileri acaba niye buraya getirmiyorlar? Bizim her türlü imkanımız var. O beni çok üzüyor. Sayın Ulaştırma Bakanımızı çok severiz, sayarız. Ee, hemşerimiz bizim. Karadenizli. Yani yirmi dakikalık mesafeye gelip de oradan Ereğli'ye gelememesi, bir iki sorunumuzu on beş dakikada anlatmamıza fırsat verilmemesi, herhalde Sayın Bakanımıza söyleseler bunu buraya getirirler. Ereğli'ye niye getiremiyorlar? Ereğli'deki bu işle görevli arkadaşlar ne iş yaparlar? Bu işler öyle ziyaret ederek kapı kapı dolaşıp da olmuyor. Ses çıkararak oluyor. Bu vesileyle bunu da söylemiş olayım.